Merhaba, ben Turan Sarıin. İKsal Mevzular'da blog yazarlığı yapmaktayım. Bugün insan kaynakları algıları üzerine konuşacağız ve tüm algıları baştan yazmaya çalışacağız. İnsan kaynakları denilince akıllara hala tırnak içerisinde patronun adamı, yönetimin polisi, evrak birimi gibi ön yargıyla beslenmiş etiketler gelebiliyor. Oysa iş hangi sektörde ya da hangi teknoloji alanında olursa olsun varlığını sürdüren güç insanlardır. Şirketlerin geleceğini yazacak olan kalem, çalışanların eğitim gelişimden ücretlendirmeye, aidiyet duygusundan kariyer yönetimine kadar tüm ihtiyaçlarını nasıl karşıladığınızla ilgilidir. Asli sorumluluğu insan ve insana dair her şey olan insan kaynaklarına gelin başka bir açıdan bakmaya çalışalım. Ve bu algıyı taşıyabilmek için neye ihtiyaç var birlikte bulalım. Dünya etkin bir insan kaynakları ekibiyle birlikte yürümenin avantajlarını kanıtlıyor. Dünya genelindeki verilerle hazırlanan çalışan bağlılığı raporuna göre bağlı ekipler yaratabilen kurumlar yaklaşık %145 daha hızlı büyüyor, ortalama %80 daha az devamsızlık yaşıyorlar. Yine güvenilir başka bir trend raporda ise çalışan deneyimini önceleyen şirketlerin inovasyonda %30, karlılıkta %20 artış kaydettiğini gösteriyor. Bu gibi somut başarılarda rakamlar değerlidir. Ama asıl gözden kaçırmamamız gereken şey gerçek etkiyi hem çalışanların hem de işverenin hissetmiş olmasıdır. İnsan kaynakları, bordro, izin takibi ve sadece evrak arşivinden ibaret değildir. Teknoloji ne kadar ilerlerse ilerlesin işin gerçek mimarı insandır. İşte kırılma noktası ve insan kaynaklarının sahneye çıktığı anda tam olarak burasıdır. Şirketlerin geleceğini çizecek olan insan kaynağına nasıl yatırım yapılacağı ve ona nasıl değer katılacağı noktasında bu yolculuğun görünmez rehberidir.